Mesela normal araba kullanırken önünüze bakmazsınız, ileriye şerit takip. Allah, bunlar niye yavaşladı bu kadar şu an? Esselam herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte bu kanalda ilk defa çekeceğim bir seriye giriş yapıyoruz. Euro Truck Simulator 2 arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. SCS Software, yani oyunun yapımcısı firmanın iş geliştirme müdürüydü yanlış hatırlamıyorsam. Tarafıma gönderilen bir VIP key oldu arkadaşlar. Buradan Daniel Nemec'e çok teşekkür ediyorum. İlk videoda kendisine ithaf edeceğimi söylemiştim. Bir VIP key gönderdi arkadaşlar. Bu key'in içinde oyunun kendisi ve bu zamana kadar çıkmış bütün DLC'leri bana hediye etti ki gelecekte çıkacak bütün DLC'lerin de bu key'e tanımlanacağını söyledi. Bu şekilde oyuna ne kadar güncelleme gelirse firma tarafından o key'lere erişebilme şansım olacak. Ben de bu seriye başlamak istedim arkadaşlar. Sizlerle birlikte şimdi ilk yolculuğumuzda İstanbul'a yol alacağız. Biliyorsunuz İstanbul haritası zaten eklenmişti. Sizlerle birlikte oraya gideceğiz ve İstanbul'u beraber göreceğiz. Tabii ki de bana eşlik eden G29, Logitech G29 direksiyonla birlikte. Sorularınız olabilir arkadaşlar. Sorularınızı yorum kısmından aktarabilirsiniz. Bu oyunda inanılmaz fazla mod var. Sadece böyle sürüş yapmayacağız. Birçok araç modu var, birçok kamyon modu var. İşte birçok şey var. Ben de yeni yeni fark ediyorum. Yeni yeni görüyorum. Bunları da sizlerle birlikte göreceğiz. İstediğiniz herhangi bir mod varsa da yorum kısmından yazabilirsiniz. Haydi bismillah diyorum ve yola çıkalım arkadaşlar. Ben şimdi saat kaç bu arada? 5.39. Şöyle hafiften bir hareket edelim. Bu arada bu oyun direksiyonla oynaması hakikaten inanılmaz zevkliymiş. Onun da farkına varmış oldum. Şimdi işaretlediğimiz noktaya gideceğiz ve İstanbul, Edirne miydi, İstanbul muydu bir şey var, bir nokta var. Oranın yükünü alacağız ve sizlerle birlikte İstanbul'a yol alacağız. Ben de oyunu test etmiş olacağım. Ayarlamalarımı yaptım. Direksiyon ayarlamalarımı yaptım. Allah yaptım derken tabii daha acemilik çekiyoruz arkadaşlar. Oluyor böyle şeyler. Lan kadın yüzünden. Evet. Direksiyon kamerasını da görüyorsunuz. Sizin için ekledim arkadaşlar. Güzel bir sürüş deneyimi sizlerle birlikte yaşayacağız. Dediğim gibi buradan Daniel Nemec hakkında çok teşekkür ediyorum. İlk videomu da ona göndereceğim. Çektikten sonra bak bu videoyu attım diye. Yavaştan gidelim. Kaza yapmadan. Bütün şeylerimi yaptım, ayarlarımı yaptım. Sinyalimi, işte söyle ismi, selektör, silecek çalıştırması falan. Direksiyona atayabileceğim, direksiyon üzerine mod yapabileceğim her şeyi yaptım. Şöyle duralım. Aynen. Güzel. İşte şöyle kırmızı ışıkta dururken işte şuna selektör verdim mesela şu tuşa, işte şuna silecekler çalıştırdım. Normal arabadaki gibi arkadaşlar aslında. İşte sinyal vermeleri falan yaptım. Bu arada yeşil yandı. Bu arada burada oyunu ben arkadaşlar normalde ana oyun bu arada fena geliyor oyun araba. Yani Şimdi bu yapılmaz böyle, yenilmez böyle. Ama ben de sinyal vermedim, sen de haklısın. Şöyle dönelim. Ben de normalde ana oyun vardı arkadaşlar. Ana oyun oynarken de hani kas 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 sıkılmıştım. Şeylerle, hileyle birlikte para hilesi falan filan yapmıştım. Seviye hilesi, cartçurt, bütün yükleri taşıyabilmek için. O kayıtlı olduğum şeyler buna geldi. Ya şu an ben böyle çok imkansız bir seviyedeyim. İmkansız bir sürüş saatindeyim falan filan. O yüzden mesela şu an kullanabileceğim en iyi aracı kullanıyorum. Volvo'yu kullanıyorum arkadaşlar. Şu an araçta ben oynarken en son en iyi araç buydu. Volvo'ydu. Bunun üzerine daha araç eklenmiş. O galerilere de bakacağım. İyi bir araç gelmiş mi gelmemiş mi? Onları da şey yapacağız. Şöyle dönelim ve yükümüzü buradan alacağız arkadaşlar. Yavaş çarpmayalım. Evet. Haydi bakalım. Dorsen beni bekliyor. Ne taşıyorum onu da bilmiyorum ama. Şöyle dönelim. Evet. Şöyle. Biraz çok geniş aldım lan. Niye bu kadar geniş aldım? Şimdi geriye alalım. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela şimdi ben bunu mesela Logitech G29 direksiyonda kullanıyorum. Şimdi bunu çok okudum ben forumlarda falan filan da baktım. Al bunu. Al bunu artık. Ver bana bağlama şeyini. Bu tür simülasyon oynayacaksınız arkadaşlar. İşte Euro Truck Simulator, American Truck. Sonra ne diyeyim? Ufak tefek işte şey var. Araba simülasyonları var. Trafikte gittiğiniz falan. Onlardan yapacaksınız. Logitech G29 sizi her türlü zevk verir arkadaşlar. Yani Logitech G29'da bu oyunları oynayabilirsiniz. Ama bayağı simülasyon olan oyunlar var. Yarış oyunları. Özellikle drift attığımız oyunlar var. Onlarda bu direksiyonun biraz tepkime süresi sıkıntılıymış. Okuduğum yorumlara göre tamamen bunu söylüyorum. O yüzden de o tür oyunları oynayacaksanız yoğunluklu olarak Thrustmaster'ın, bu arada biraz yine sert girdim ben buraya. Thrustmaster'ın modelleri var. İşte T300, T150 falan, onları almanızı söylüyorlar. Çünkü tepkime süresi, yani direksiyonun toplama şeyi daha iyiymiş. Daha hızlı kendini topluyormuş. Şu şekilde bu arada yeşil yanıyor yine. <laughs> Şu an mesela bunun geri toplama kontrolü de bende. Neden? Çünkü çok titriyor arkadaşlar. Makine acayip titriyor ve masaya da çok titretiyor. Çok da ses çıkartıyor. O yüzden geri toplamasını biraz kıstım. Sadece yolda giderken belli şeylerde kendini toplayabiliyor. Bakın mesela direksiyonu ben böyle yapmaya çalışıyorum ama izin vermiyor. Gördüğünüz üzere. Oraya gitmesine izin vermiyor. Bu geri toplamayı fullediğiniz zaman bayağı sertleşiyor zaten direksiyon ve belli şeylerde inanılmaz tırrrr titremeye falan filan başlıyor. Neyse, bir sürü ayarı var zaten. Eğer buna merak salarsanız bana yazın yorumlardan. Ben olduğu kadar cevaplamaya çalışacağım sizin yorum sorularınızı. Çünkü ben bunu yapmadan, ayarlarını yapmadan önce şu an ben 5-6 günden beri bunun şeylerini kurcalıyorum.
Ayarlarını falan filan kurcalıyorum. Tam nedir ne değildir. Tam ayarlar nasıl yapılmalıdır falan filan. Normalde oyun bana 15 gün öncesinde geldi çünkü. Oyun DLC'leri falan filan. Şuradan hemen çıkışımızı gerçekleştirelim Edirne yoluna. Bu arada kaç kilometre gideceğiz? Biz 450 kilometre gidecekmişiz. Güzel. Çok fazla bir yolumuz yok. 10 dakikada gidebileceğimiz bir yol. ETS şeyine göre. Burada oradan gelen bir araç var, çarpışmayalım. Kullandığım araç Volvo 700 beygir bir araç. Hayvan gibi bir araç. 6 ileri vitesli bir şanzıman kullanıyorum. Çünkü normal tır şanzımanları 12 vites oluyor arkadaşlar. 12 viteste bunda yani bir tek G29'da 6 vites şeyi olduğu için ayarlaması biraz sıkıntı. Şeylerini falan değiştirmeniz gerekiyor. Aktarmalı vites yapmanız gerekiyor. Yani 1'e takıyorsunuz. Sonra 1'den 2'ye geçmek için tekrardan aynı yola sokmanız gerekiyor. Aynı vites yoluna sokmanız gerekiyor falan. Bir sürü saçma sapan ayarı var. Ama bence 6 vitesli şanzımanlı arabanızı ayarlarsınız. Servise gidip tır 12 vitesli bile olsa 6 şanzımanlıyı alırsınız. Bu arada buradan dönüş yapacağız biz. Geçmeyelim. Şöyle sinyalimizi de verelim. Mis gibi. Oh. Şöyle şuradan çıkışımızı gerçekleştirelim arkadaşlar. Evet. Aa, çok güzel. Sabah olmak üzere. Birazdan ışıklarımı kapatacağım. Sabah belli bir saate gelene kadar ışıklarınızı yakmak zorundasınız. Araç ışıklarını, araç farlarını, yoksa ceza yiyorsunuz. Bu arada ben oynarken mesela polis var mıydı? Bu arada buradan da döneceğim, pardon. Polis var mıydı diye hatırlamaya çalışıyorum. Vardı ama sanki ceza kesmiyordu. Bu sefer mesela yolda çok fazla hız yaptığınız zaman polis arabasının yanından geçtiğiniz zaman size ceza kilitliyor ve öyle böyle bir ceza değil. Yani 3000-4000 euroluk ceza kesiyor. Keza çok yerde kamera var. Şey var, hız kamerası, sabit. Buradan da çıkacağım. Ne yapıyor oğlum? Ben nereye götürüyor ya? Maşallah ne döndük arkadaş. Mevlana olduk. Bayağı oyuna yenilik gelmiş. Allah! Bak toplayamadım. Abi çok pis çarptım. Aracı toplayamadım ya. Çok bastım. Neyse olur böyle. Acemiyiz de arkadaşlar. Oyuna işte pencere açmalar gelmiş. İşte servisteyken araçtan inmeler gelmiş. Neler neler gelmiş ya. Bir sürü şey. İşte en son zaten çıkan güncellemesiyle Black Sea güncellemesiyle zaten Edirne, Tekirdağ, İstanbul harita eklendi. İlk defa gideceğim, oynayacağım. Eskiden çok oynuyordum bu oyunu, çok seviyordum ama. Şimdi mesela şey de yapacağız. Mustafa abiyle. Oyuncandır'la konvoy da yapacağız. Multiplayer'ında şu an bir şey var. Yeni versiyonu geldi oyunun. İşte o dediğim bu pencere açma muhabbetine falan yeni bir güncelleme attılar. O güncellemeden dolayı şu an multiplayer moduna giremiyoruz. Onun da güncellemesini yaptıklardan sonra beraber konvoy yaparız. Hatta bu oyuna sahip olanlar varsa arkadaşlar beraber konvoy yapabiliriz. Çok da güzel olur. Kullandığım araç hakikaten üst seviye bir araç arkadaşlar. Volvo. Tam modelini hatırlamıyorum da. Volvo'nun en iyisi, en pahalısıydı. Benim dönemimde Volvo'nun en pahalısıydı. Yavaş gidelim şöyle, toplayamıyoruz ondan sonra direksiyonu. Aynen, çok güzel.
Seriye güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Çekmeyi düşünüyorum çünkü. Farklı modları da, otobüsü var, arabası var. Bir sürü ya, inanılmaz farklı. Dünyalar kadar şey var. Bak polis var orada bak. Polis mi o? Değil, şunu polis zannettim. Dünyalar kadar modu var arkadaşlar. Uçsuz bucaksız bir mod dünyası var Euro Truck'ın. Herkes bir şeyler modluyor. Herkes bir araba modluyor. Tır modluyorlar. Kamyon modluyorlar. Dediğim gibi istediğiniz, görmenizi istediğiniz mod varsa mutlaka yazın. Abi şu mod çeker misin? Oradan polis mi geliyor ya? Ha yok, tamam. Yani polis geliyor zannettim. Bu şekilde izlediğimiz size çift kamerayla zaten bir şey yapacağım. Hem webcam hem de direksiyon kamerası. Her türlü şeyi görebileceksiniz. Gördüğünüz üzere zaten Game Mode'un üzerinde bir sürü tuş var. Hepsinin atamasını yaptım. İşte bunlar sinyal mesela. Şunlara sinyal atadım. Ondan sonra şu üçgen tuşuna. Bu arada bu PlayStation'da çalıştığı için bu direksiyon arkadaşlar. İşte şurada PlayStation simgesini görüyorsunuz zaten. İşte PlayStation tuşları da var burada. İşte üçgen, kare, X falan. İşte üçgene motor çalıştırmayı atadım. İşte buna şu kareye farlarımı atadım mesela. Farlarımı açıp kapatıyorum. Diğer o yuvarlağa uzun farlarımı atadım falan. İşte buna selektör, buna sileceklerimi atadım. Yani bunu anlatırken de önümüzdekine çarpmayalım. Çünkü çok yavaşlıyorlar. Kesin radar var, ben görmüyorum. <laughs> Şöyle vitesimizi düşürelim. İşte ondan sonra ne yaptım? Şuna dörtlüleri ekledim mesela. Kırmızı tuş, arabada da kırmızı tuştur ya, dörtlüler. Onu ekledim. Güzel oldu ya. Ondan sonra ve bunun oynaması hakikaten çok zevkli. İşte Station simgeli tuş var, ufak bir şey. Kameradan göremeyebilirsiniz. Ben size tanımlıyorum. Söylüyorum burada. Ona işte radyo ekledim. Şunlara fonksiyonel tuşlar ekledim. Şurada radyoyu açtığım zaman şu an açamıyorum çünkü telif yeriz. Şunlar ses açma kapama zaten artı eksi görüyorsunuz. Eğer net bir şekilde gözüküyorsa artı eksi var. Ondan sonracığıma şunlara da havalı korna ve normal korna ekledim. Havalı kornaya bakın. Oo! Konvoyda bunları var ya böyle. <laughs> Çok iyi ya. Şu an bayağı bastım gidiyorum yalnız ben. Bakın arabanın ne kadar kuvvetli olduğunu anlayın arkadaşlar. 4. viteste 100 km hıza kadar çıktım tırla. Ve arkamda yük var yani. Bu canavar bir şey. Scania ile birlikte bu şunu da kapat ha. Scania ile birlikte bu canavar ya. Oyunda. Ama bakacağım. Bütün galerilere bakacağım arkadaşlar. Daha kurcalamam gereken çok fazla şey var. Ben vakit kaybetmeden bir önce çekmek istedim ve sizlerle paylaşmak istedim bu videoyu. İstanbul'da beraber görelim istedim. Gördüğünüz üzere zaten manuel vites kullanıyorum. Otomatik değil araba. Altı şanzıman dediğim gibi bilerek seçiyorum. Altı şanzıman hem normal araç kullanımına daha uygun. Normal araç kullanıyormuş gibi en azından tırı kullanabiliyorsunuz. Daha fazla keyif alıyorsunuz. Diğerinde eğer 12 vites kullanacaksanız arkadaşlar size tavsiyem kullanmayın. Çünkü Çok fazla vites geçişi yapıyorsunuz. 1'e takıyorsunuz. Ondan sonrasında debriyaja basıp 1'e tekrar takıyorsunuz. 2'ye geçiyorsunuz. Sonra aşağı alıyorsunuz. 12 vitese gelene kadar imanınız geliyor. Sürekli vites değişiyorsunuz. Sürekli. Hele bir durmaya kalkışınızda Allahu Ekber yani. Bunda mis gibi bak 6'ya taktım şu an yapıştırıyorum yani. Şu an tabii hız sınırlamasını kaldırdım ben. Normalde bu yollarda bu kadar hızlı gidemezsiniz. Özellikle bu büyük araçsanız yasak arkadaşlar da biz tabii biraz şeyiz, hovardayız. Hovarda bir profil çizeceğim size. Bu arada İstanbul gözüktü. Yoluna ölürüm Türkiye'm, ölürüm. Vitesimizi küçültelim. Biraz aç araba bana mısın demiyor. Baksana abi, araba bana mısın demiyor ya. Volvo var ya, canavar canavar. Bu arada ışıklarımı kapatıvereyim, gündüz oldu. Bir de şöyle bir tuş var. Aşağı tuşuna atıldım onu. Ona bastığınız anda ki sürekli basılı bende zaten. Şöyle direksiyonu çevirdiğinizde kamera ona doğru yöneliyor. Dönüşlerde bu çok büyük avantaj sağlıyor. Dönüşlerde çünkü sadece önünüze bakması saçma. Normalde arabada dönüş yaparken döndüğünüz noktaya doğru bakarsınız. O şekilde dönersiniz. Mesela normal araba kullanırken önünüze bakmazsınız. İleriye şerit takip. Allah, bunlar niye yavaşladı bu kadar şu an? Şu an var ya yani mahvettin beni ya. Gördünüz mü? Bu arada Kapıkule'ye geldim galiba ben. Evet, Kapıkule'ye geldiğim için gümrük yerine geldik arkadaşlar. Hadi bakalım Kapıkule. Çok fazla bir kaza olmadı Allah'tan. Araca hasar vermedik arkadaşlar. Evet, ufak bir kaza cezası yedik. O kadar da olur. Seni bulacağım. Ben nereden gideceğim? Buradan gideceğim. Tamam. Seni bulacağım oğlum. Bak gidiyor oradan. Şerefsiz. İlk videomuzda bize kaza yaptıracaktı. Arkadan bir girseydim ölürdün sen. Ölürdün. Önden çıkardım yemin ediyorum var ya. O ara bir şey de oyuna mesela o gerçekçi kaza şeylerini ekleseler var ya, katliam olur katliam. Bir kazalar yapıyorduk biz bununla bu oyunda. Şimdi Kantar'a gireceğiz arkadaşlar. Gümrük kapısındayız. Kapıkule'ye geldik. Edirne. Kapıkule'de şimdi ilk olarak ağırlık şeyinden geçeceğiz arkadaşlar. Ağırlık kantarından geçeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, sonra mı geçiyorduk ağırlık kantarından ya? Sonra da geçiyor olabiliriz. Hatırlayamadım. Evet, şu an gümrük kapısındayız. Kapıkule evraklarımızı kontrol edecek. Bir usulsüzlük varsa bende çıkar. Arkada yemin ediyorum kaçakçılık yapıyorum şu an heykel. Ben nereye gidiyorum şu an? Şuraya geçeyim. Şurası boş. Heh. Mis. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım ha.
Her şey usulüne uygun diyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Buradan beleş geçecek miyiz? İndireceğim mi onu? İndirmeyeydin iyiydi. Geç bırak da geçelim. Ay Allah tamam verdi zaten. Ama beni niye durduruyorsun ki? Açık bırak işte, indirme. İşte ya Türkiye yazısı. Allah'ım ya Rabbim. Türkiye'ye giriş yapıyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu oyunda ilk defa. Şuna bak. Ya Rabbim şu güzelliğe bak. Şu bayrağın güzelliğine bak. Ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Allah Türkiye bak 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 dur dur. Şurada bir duralım da şöyle. Şuna bir bakalım. Hoş geldin. Welcome. Willkommen. Almancası var. BMW o neyceyse bilmiyorum. Fransızca büyük ihtimal ve Rusçası var. Yalnız bunlar olmamış. Ya buraya ekle abi. Ekle buraya Türk ya da bizde de mi böyle acaba? Bilemedim ki. Neyse emin olamadım. Bizde personel, ben gümrük kapısındaki personeller bu şekilde giyiniyor. Hiç görmedim gerçi. Evet. Bir çıkışımızı daha yaptık. Şimdi nereye? Mantar burasıydı galiba. Bak evet 35 ton. Şu an görmüyorsunuz. 35 ton yüküm var arkadaşlar. 35 ton taşıyorum. Ben yükü nereden almıştım ya? Bulgaristan'dan mı almıştım? Galiba Bulgaristan'dan aldım yükü. En sağdaki geçiş kapısından diyor ya. Önde bir anda girdik ama bir şey çarpmıyoruz. En sağdan git dedi bana. Tamam en sağdan gidiyorum. Bu kadar şey var mı hakikaten gümrük kapısında? Kaç tane kapıdan geçtim ya? Belgelerimi şu an kontrol edecek. Kontrol et belgelerimi. Teşekkürler, hiçbir sıkıntı yok. Kaçakçılık yaptığımı anlamadılar arkadaşlar. Aa buraya mı giriyoruz? Haydi bakayım. Abi sen ne yaptın ya? Haydi bakayım. X-ray'e giriyoruz arkadaşlar. Araçta bir şey var. Allah şimdi yakalanacağız. Şey bu koronavirüs X-ray'i. Buraya girip kontağı kapatıyorum. Tamam hacı. Hadi bakayım. Vallahi X-ray'de aracımda gördünüz bu arada arkadaşlar. Mis gibi. Harika bir araç. Sıfır Volvo. Bir kaza yaptık ufaktan ama. Çarptık ya bariyerin kenarında. %1 bir hasarım oldu. Koronavirüs şey yapıyorlar arkadaşlar şu an. Koronavirüs <laughs> taraması yapıyorlar. Bence temizim abicim. Sıkıntı yok. Değil mi? Güzel. Buradan da çıktık. Artık başka bir şey yok herhalde. Beni bir sal artık yani. Şurada kalmış 119 km yol Edirne'ye geldik bu arada. Evet cami minaresi gördüm. Dur şimdi siz birazdan siz de göreceksiniz. Bak şöyle biraz hızlı geliyorum, yine bariyer var burada. Köpeğe bak, köpeğe, köpeğe bak. Köpeğiyle oturuyor bak orada köpeğiyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Köpeğe de atmışlar. Bak bak bak. Köpeğe bak köpeğe. İşte başka bir. Oğlum. <laughs> Hadi bakayım. Allah'ım geldik Türkiye'ye. Türkiye toprağındayız. Yemin ediyorum şu an girişinden şu tabelalardan Türkiye toprağındayım abi. Net yani. Çok belli ya. Abi çok güzel ya.
Ya Rabbim toprağına kurban ya. Evet arkadaşlar. Mazotum yerinde, uykum biraz geldi ama 100 kilometre dayanırım diye düşünüyorum. Oh, valla insan ülkesinde olması başka bir duygu ya. Gurbet ellerde direksiyon sallaya sallaya Allah yorulduk. Allah Allah. Şimdi bir şeyde girdim. Allah yorulduk. Basıyoruz şu an Edirne İstanbul ya Rabbim Allah. Bak ne diyor orada? Edirne bilmem ne falan, oralar kapalı. Kırmızıya çizmişler. Gitmeyin diyor oraya. Zaten gidemiyoruz. Az bir dayan. Az bir dayan, geldim. Allah yanlışlıkla motoru kapattım lan. <laughs> Elim çarptı 3 kere motoru kapattım. 57 kilometre kaldı. Gerçi uyumam ya. Hiç gerek yok. 50 kilometre arkadaşlar şuradan bir dakika. Bu arada bir kredi borcum varmış. Öncesinde hiç hatırlamıyorum. 290 euro bir kredi borcu ödedim. Öyle böyle değil ya. İki yıl öncesini falan seviyor arkadaşlar. Dediğim gibi her şeyi açmıştım. Hani artık sıkıldım çünkü oyna oyna. Şey yapamıyorsunuz. Şuradan çıkacağım galiba yalnız ben. Aynen. Şöyle birazcık yavaşlayalım abicim. İşe tak. Arada geçemedim ha. Arada geçemiyorsunuz. ETS olabiliyor böyle şeyler. Evet, çıkışımızı gerçekleştirdik. Mis. Abi İstanbul tabela ve İstanbul tabelalardan İstanbul kokuyor zaten. Yani şu an hakikaten kendimi yani İstanbul diyorum Türkiye'de hissediyorum yani. Bir dönüş daha yapacağım buradan. Sen niye yavaşlıyorsun birader? Range Rover bak ayıp ediyorsun ha. Gömeceğim arkadan, o olacak. Evet, buradan da dönüşümüz gerçekten. Şuradan hatta bunu. Allah polis var bak bak. Aa polis araba. Aa. Aa bak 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 dur. Bas bas hemen bas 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 bas. Şunu bir yakalamam gerekiyor. Şunu kapat. Abi polis arabasında biri Türk polisi yapmışlar. Aa şaşırdım ben. Hakikaten bu kadarını beklemiyordum ha. Bunu beklemiyordum bak. Allah bak gözler gidiyor bak. Ya Rabbi dur. 10 kilometre kaldı 10 saniye ya. Mesela ceza yiyeyim mi arkadaşlar? Bak şimdi. Mesela 70 kilometre hız yapmam gerekiyor. Az önce tabelayı geçtim gördünüz. Bak şimdi. Ben bunu sollayacağım. Ama tabii şu benim sollamama izin vermeyecek. Dur! Dur! Vah! Vallahi gömüyordum arkadan. Edirne keşfedildi. Yoluna ölürüm Türkiye'm. Burada şu an 50 kilometre yapmam gerekiyor. Bak 51. Biraz bas.
Bas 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 bas. Bak 52 53 geçiyorum, bak ceza kes şimdi bana bak. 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 50'yi geçtiğim için bana 860 euro kilitledi. Yuh. Yani 5 km hızla geçtiğim için gerçi 5 km zaten şeyim var. 55 yapabilirim. 50 hız sınırı olan bir yerde %10 opsiyonum var. 55 yapabilirim. Ama 58 59'lara 60'lara çıktığım için daha doğrusu bana cezayı kilitledi direkt. Mükemmel bir yolculuk oldu arkadaşlar. Bulgaristan'da başlayan yolculuğumuz Türkiye'de son buldu. Son bulacak daha doğrusu, daha bulmadı. Mutlaka yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz. Dediğiniz gibi multiplayer olarak oynayacağız bunu. Bu bir açılış videosu gibi düşünebilirsiniz ve ayrıca bir teşekkür videosu. Dediğim gibi SCS Software oyunun yapımcısı Daniel Nemec'e çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. İstediğiniz modları da yazın. Ne istiyorsunuz, ne görmek istiyorsunuz ETS içeriği olarak, böyle direksiyon simülasyon içeriği olarak yazın. Ve noktamıza geldik arkadaşlar. Yükümüzü şimdi bırakacağız. Evet. Sar. Yükümüzün park edeceğimiz yer orası. Tamam abicim, ben hemen oraya bir park edeyim. Tır park etmek de zor iştir ha. Öyle araba park etmeye benzemez tır park etmesi. Evet. Şöyle toplayalım. Şu dönüşlerin bak ha, direksiyon bu arada kameradan şundan bahsediyorum. Bak kamerayı döndürdükçe direksiyon döndürdükçe bakın kamera o tarafa doğru dönüyor ve siz dönerken açınızı görmenizi kolaylaştırıyor. Çok güzel dönüş sağlıyorsunuz. Olaysız. Şuradan bir daha alalım. Evet. Ay uyumama cezası yedim, iyi mi? Vallahi uyumama cezası yedim. Evet. Şimdi topla acı. Ya da şöyle gel topla. Topla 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 acı topla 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 acı topla. Topla acı topla topla. Şöyle git biraz. Şöyle git biraz. Şöyle topla acım topla acım topla acım topla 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 topla. Şöyle topla biraz daha. Evet mis. Bak yeşili yaktık. Hop. Mükemmel bir giriş gerçekleştiriyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Harika. Ve dorsemi bırakıyorum. Güzel bir dinlenme. Bu neden toprak dinlenme yeri yapmışlar. İstediğim yere durabiliyor muyum? Şöyle gideyim arkadaşlar. Evet. Bu arada durabiliyorum. Evet. Durup uyuyalım arkadaşlar. Saat kaçta uyanacağız? Gece uyanacağız. Akşam. Akşam 21'de uyandık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben hakikaten şu şeyleri sürmek hakikaten çok keyifliymiş. Biz klavyeyle hakikaten eziyet çekiyormuşuz. Bu direksiyonla oynamak hakikaten zevkli. Yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Ne istiyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ve son kez SCS Software yani oyunun yapımcısı firmaya teşekkür ediyorum. Daniel Nemec'e çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.